Olsun canlar.
Ama kendini övüyor. Ha? Feyza.
Bugün patates sökülüyor. Hamaratın bizim Sadi yengenin hamaratlığı var.
Niye Sadi yenge tatlı? Sadi yengenin çalışanları var diyecek.
<laughs> Sadi yengem, Hamiş yengem, Devrim, Gülcan abla. <laughs> Merdan abim de maşallah var. Hadi bakın bakın. Maşallah bak bak en azından çıkmadıysa bir dört kilo çıkmıştır patates.
O da hep kesiyor.
Kesiyor mu?
Öyle diyor ki patatesi nazar etmiyor.
Bir yandan millet elma yiyor, bir yandan çalışıyorlar.
Bahçe bozumu, bahçe.
Sonbaharın patates toplama zamanı.
Bahçe bozumu.
Hasalatı.
Bağ bozumu.
<clears throat> Patates ihtiyacı olanlara söyleyeyim mi yenge?
Yok yok.
Yok mu?
Yo yo biz satmışız satmışız yerlerini bulmuşlar satmışız.
He, herkes patatesini almış yani şimdiden.
Biz şey, ihracat nedir?
Hiç kimse <laughs> ithalat ihracat mevsimi. <laughs>
Kapatılmıştır.
Türkiye'ye satmıyor.
Şu anda helkelere doldurulmuş, eve doğru yola çıkacak birazdan.
Tırları yükledik tırları.
<laughs> Maşallah maşallah maşallah. Millet siz de maşallah. Vallahi torbalar gidiyor.
Maşallah.
Merdan abim çıkın, resmen sanki şey gibi çıkarıyor. Aha, burada da bir tane var yoksa.
Bak nereye
Sadiye Kaya'nın hamaratlığı dedim. Hadi ne diyorsun kız?
Çalışkanlığını diyeceksin.
Yok.
Çalışkanlığını.
Hamaratlığıdır bak patates.
Akıllılığını. Ne?
<laughs> Hamaratlı.
Bereketi.
Amaratlığını doğru söylüyor canım. Diyecek ki tek tek, tek tek koymuşum, el çekmişim, az
Hamaratız.
Yani evet.
sulamışım.
Hı.
Şöyle birer tane birer tane koyarsan. Çok ufak da değil, iri de değil, orta boy koyacaksın, birer birer koyacaksın.
Çok havuzda su harcamadım. Çok havuz.
Birer tane koydum aldım mı beş altı tane.
Tabii ki. Aha görüyorsun. İşte çek.
Vah. Bir üç kilo gelir mi?
Aha işte bu. Görmez mi?
Bilemem.
Heh, işte öyle.
Hı hı.
E dolduruyorlar, küme küme dolduruyorlar.
Hamiş yengem sen ne diyorsun kız?
Bereketli olsun bize.
Ondan sonra patates yok, patates yok.
Sen patatesi sökmüşsün gibime geliyor.
Sen patatesi güzel güzel hakkını ver.
Vallahi Abbas abi bana bir şeyler gönderiyor Abbas'tan.
Patates de sana hakkını versin.
Hı hı. Ali Hoca nerede kız?
Allah Allah.
Evde. O da bekliyor ki ne zaman patates sökecek.
Siz daha sökmediniz mi?
Yarın da
Eee millet.
İlyas dayımla Zeyno'ya gösterin. Çok demek ki çok sulayan da patates alıyormuş, az sulayan da alıyormuş.
Ya onlar ağlıyordu. Allah.
çok sulayan almıyor.
Burası yan taraf Polis Ali'nin bahçesi.
Yani işte onlar tembel, ha, çok sulayan bebeklere besliyor.
Burası Merdan Kaya'nın bahçesi.
Az sulayan da şey yapıyor, çok sulamasınlar.
Canlar. Sonbahar geldi artık millet. Bugün de soğuk yani. Yan tarafta Fahri Kayhan'ın bahçesi.
Kız Gülcan abla eldiven takıyorsun ya, en güzel gene sen yapıyorsun kız.
Niye?
Vallahi tertemiz hiç. Şuna bak hele, şuna bak hiç. Adam dirgeni sallıyor, hiçbir şey yok.
Temiz temiz.
Benim görevim başka.
Sen niye torba mı tutuyorsun?
Kurban tutuyorum, bir de patates koydum köze.
Köze. Ee, ha. Bakın millet köz de varmış. Kerme getirmişler.
Önce eskide öyle yaparlar.
Vay, he he biliyorum biliyorum.
Patates döktük mü? Çık hadi.
Bereketi girsin.
Hadi.
Dede, babalarımızın, dedelerimizin
Anılarını hatırlatıyoruz.
anılarını hatırlattık ha.
Eskiyi yad.
Wow, bakın burada köz var canlar. Közün içine şimdi patates konmuş. Aha. Pişmemiş mi kız bunlar da?
Daha yeni koydum.
Yeni mi?
Hı hı.
Yani patatesin bereketli olsun diye değil mi?
Evet evet.
Vay.
Bir de yedireceğim.
Hı hı.
Bu işler böyle.
Vallahi yiyeceğim.
Aha gene gitti abim bir şeyler.
Taş taş.
<laughs> Gülcan abladayız bakın. Gül... Kafanı kanı kız. <laughs> Bak şu anda
Ben büyük küçüğü de karıştırdım.
izleyenlere ne diyorum bak. Bizi izleyecekler, bize yorum yapacaklar.
Böyle işte bak böyle patates çıkıyor.
Gerekirse beğeni yapacaklar.
Öğrensinler patates nasıl çıktığını.
<laughs>
Emek, emek. Emek.
Bakın başkomutan baş köşede oturuyor. Herkese bir talimat veriyor.
Herkesin görevi farklı.
<laughs>
Benim görevim patates pişirmek. Bunlar da toplayıcı.
Ha bu son. Son
Sıra mıydı? Başka yok değil mi?
Bu da Sadiye Kaya hamaratlı <laughs> dedik ya. Ha burada da var bak.
Ya hadi neden de sen biraz taşı istersen ben çekeyim orayı. Çekmeye de niyeti yok değil mi?
Elle.
Şöyle şöyle ters.
Vallahi üç üç veya dört çukurda bir elke doluyor ki.
Ben orayı bitiririm sen şey yap. Sen böyle şunları boşalt götür.
Maşallah. Tü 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 tü.
Hı. Abi sen ne diyorsun?
Ne?
İzleyenlere?
Patateslere yiyorum.
Yiyenlere mi?
He, izleye bak, bizi izliyorlar.
Ha.
Yorum yapacaklar, beğeni yapacaklar.
E valla şimdi ektik, patatesler nankörlük yapmadı.
Burada olsalar da yeseler.
Yani emeğimize karşılık da hakkımızı, şey, emeğimizi verdiler yani.
Hayır, izleyenler de keşke burada olsa da yeseler. Al biz de köz koyuyoruz.
Yeselerdi he. Ha.
Gerçekten yani közde
Gelin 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 patatese gel gel.
Buyurun gelin.
Hormonsuz, ilaçsız, gübresiz.
organik.
Doğal.
Organik. Hiç zındık bir şey yok.
Sadece sevgiyle beslenmiş.
Organik.
E ben boşuna demedim, hamaradem sevgiyle beslenen olan bir şey ne olur? Çok olur.
Bak,
Yani.
<laughs>
severek yapacaksın.
Yanımızda otlakçımız da var bakın.
Ya onlar herkes severek yapıyor da
<laughs>
Otlakçımız da var.
biraz da ilmini bilmek lazım.
Ee, tavuğumuz bile var.
Yani herkes severek yapıyor da biraz da ilmini bilmek lazım. Biliyor musun?
Ya tabii tabii.
Yani, yani tabii ki herkes severek yani e, tarlasını, tapanını, bahçesini ekiyor.
Damlama. Damlamayla sulamışız.
Evet.
Bileceksin. Ne zaman su istiyor, ne zaman su
Dünyada su sorunu var, damlama.
Aha çilekler de var mı?
istiyor.
Çilek topladın mı kız yenge?
Çilek bitti bile.
Bitti mi? Aa çilek yok.
Ben altında patatesimiz var.
Nasıl çalışıyor?
Bizim süslü Devrim Hanım da orada çalışıyor.
Kim? Orada yok mu? Nereden var mı?
Yok yok. Bakın bunları
Bitti bitti.
belliyorum yani.
Şimdilik bu kadar yeter değil mi canlar? Burada Merdan Kaya, Sadiye Kaya, Hamide Kayhan, Gülcan Demir.
Çamur ama altı ha. Bütün dostlara selam. Lan gel buraya.
Ne?
Bütün dostlara, arkadaşlara, konu komşu, her kim ne izliyorsa herkese selam.
Akrabalara.
Duydunuz canlar.
Bütün akrabalara.
Gülcan ablaya da kız Devrim senin soy ismin ne ki? Demir mi diyeyim?
Hayır, tabii ki de Tahtalı.
Demir desem daha iyiydi. Neyse.
Hayır, benim, benim soyadım benim de Tahtalı. İnkar etmemek lazım.
Buna da basmışsınız sadece, görüyor musun?
Sağlıcakla kalın canlar. Herkesin selamı da var sizlere.
Allah.
Bak aha.